Yüze doğru gidiliyor. üç numaralı Çini Kız beş boy kadar önde. beş numaralı Lira ikincilikte. Son yüz geçildi. üç numaralı Çini Kız liderliğini koruyor. beş numaralı Lira fark azaltıyor. Son metreler üç numaralı Çini Kız önde. Fark iki boya kadar düştü. üç numaralı Çini Kız koşuyu kazanıyor. beş numaralı Lira ikinci, bir numaralı Eyyar üçüncü, sekiz numaralı Aliye Çeçan dördüncü oldu. Koşu üç numaralı Çini Kız Necmi Altın'la kazandı. Kızı Elem Gül, Miray Batur geliyorlar. beş numaralı Cadaloz Ofyon'a hakim oluyor. Farkı da iki boya kadar çıkarıyor beş numaralı Cadaloz. yedi numaralı Ofyon ikincilikte kaldı. Son metreler beş numaralı Cadaloz lider. Koşuyu da beş numaralı Cadaloz kazanıyor değerli izleyenler. Geriden iki numaralı Bir Dalkan üçüncülüğe sokuldu. Son yüz geçilirken yedi numaralı Kış rakibinden kurtuldu. Farkı beş boya kadar çıkardı. dört numaralı Gold Boars ikincilikte, iki numaralı Bir Dalkan'ın ikincilik için çabaları var. yedi numaralı Kış koşuyu kazanıp meydandan çıkıyor. beş numaralı Lady Cherno son yüz önde geçiyor. üç numaralı Anayel, bir numaralı Küçük Ütücü geliyorlar. Son metreler beş numaralı Lady Cherno direnmeye çalışıyor. Küçük Ütücü ve Anayel'in etkili atakları var. Lady Cherno önde, Anayel geliyor. beş numaralı Lady Cherno önde. Küçük Ütücü de iç kulvardan geliyor. Anayel kazanıyor. Derine yakalanmak üzere yine de lider Akyoska'nın, daha geriden Toronto'nun Exodus Soldier'ın atakları var. sekiz numaralı Miss Willis'in önde, beş numaralı Akyoska saldırıyor. İç kulvardan Exodus Soldier geliyor. Miss Willis'in önde, Akyoska geliyor. Miss Willis'ini yakalıyor ve koşuyu beş numaralı Akyoska kazanıyor. Sırra Kadem ikincilikte. Daha geriden Son Eda'nın, Peyami'nin, Yavuz Ali'nin atakları var. Son yüz geçildi. dört numaralı Kanije önde, beş numaralı Sırra Kadem farkı azaltmaya çalışıyor. dört numaralı Kanije önde. Sırra Kadem, Yavuz Ali, Peyami geliyorlar. dört numaralı Kanije iki boy farklı önde. Koşuyu dört numaralı Kanije kazanıyor.